Evet. Şimdi gördüğünüz tek koltuk. Tek koltukta kaç kişi oturabiliyor? Bir yatak oluyor. 80 santimliğe 2 metre uzunluğunda bir yatak oluyor. Şimdi de oturağının marifetini göstereceğiz. Şu anda bir kişi oturabiliyor. Yani şuraya bir kişi oturabiliyor. Şimdi bunu 3 kişiye çevirelim. Evet. Şuradaki yanakları ayırıyoruz. Şöyle. Misafirimiz geldi. Şimdi açıyoruz. Aynı zamanda bunlar çay bardağı koymak için işte ona da yarıyor. Şimdi bir kişi buraya oturuyor. Bir kişi buraya oturuyor. Bir kişi de oraya oturuyor. Üç kişi. Peki şimdi dört kişiye nasıl çevirebiliriz? Bunu kapatıyoruz. Bunları alıyoruz. Bunlar artık devre dışı kalıyor. Acil durum olduğu için bunu açıyoruz. Buradan bir koltuk çıkartıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Açıyoruz. Buradan da çıkarıyoruz. Şimdi burayı açtığımız için 80 santim ortaya çıktı. Ne oluyor? Bir kişi buraya oturuyor, bir kişi buraya oturuyor, bir kişi de buraya, bir kişi de buraya. Yani toplam 4 kişiye cevap verebiliyor. Şimdi bu koltuk isterseniz beşli olabiliyor, onlu olabiliyor, yan yana birbirine geçiyor bunlar.